Diyelim bir dükkanınız var, satışlarının artmasını istiyorsunuz. Dükkanın var ama Instagram sayfan yok ve gelirlerini arttırmak istiyorsan bu video senin için. iki. Dükkanın var, Instagram hesabın da var ama Instagram hesabını iyi kullanamadığını düşünüyorsun. üç. Dükkanı falan yok. Sadece Instagram'dan satış yapmak istiyorsun. Hepinize dükkan hesabı açarak Instagram'da nasıl satış yapacağınızı bu videoda öğreteceğim. Şimdi öğreteceğim dedim, alınmış olabilirsiniz ama ilk başta kendimden bahsedeyim. Ben şu an Kıbrıs'ta yaşıyorum ve Kıbrıs'ta restoran ve firmalara Instagram danışmanlığı yapıyorum. Onların Instagram'da daha iyi bir seviyeye gelmeleri için yardımcı oluyorum. Türkiye'de özellikle bu videoyu izleyenler muhtemelen Türkiye'den izliyorlardır. Bu kadar insana ulaşamayacağımı düşündüğüm için de bildiklerimi bu videoda anlatacağım. Ben her videoda yaptığım gibi ilk başta adımları getireceğim ekranlara. Neler yapacağımızı bir görelim. İlk başta dükkan hesabı açacağım. Seninle beraber ürünlerle ilgili gönderileri atacağız. Sonra Reels atacağız, reklam yayınlayacağız. Bunları beraber yapacağız. Dert etme. Sayfamıza yorum satın alacağız, takipçi satın alacağız. Haftada en az iki tane Reels gönderi paylaşacağız. Hızlı yanıtlar, kaydedilen mesajlar kullanacağız. Ve son olarak da Instagram'dan nasıl satış yapacağınızla ilgili birkaç ipucu vereceğim. Bu arada dükkanına takipçi almak isteyebilirsin. Takipçi nasıl alacağını da göstereceğim şimdi bu videoda. Ben beraber çalıştığım firmalara ve restoranlara her zaman öneriyorum. Abi diyorum bak hesabını yeni açtık. Gel sana bir yirmi bin takipçi alalım. Nasıl yirmi bin takipçi alacağınızı göstereceğim size de. yirmi bin takipçi alabilirsiniz Instagram hesabınızda da.
Takipçi almak için modern takipçi nokta com'a giriyorsunuz. Buradan ilk başta kayıt ola tıklıyorsunuz. Kayıt ola tıkladığınızda buradaki bilgileri girip bu sitede bir üyelik oluşturuyorsunuz. Kayıt olduktan sonra ana menüye dönüyoruz. Az önce girdiğiniz bilgilerle buradan giriş yapıyorsunuz ve karşınıza takipçi satın alabileceğiniz platform. Burada ilk başta önerilen kategorileri seçiyorsunuz. Ardından da servislerden ister yabancıyı istersek de Türk'ü seçiyoruz. Ben bu sefer yabancıyı seçeceğim. Alta indiğimizde link kısmına Instagram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Miktar kısmına ise kaç takipçi istiyorsak onu yazıyoruz. Örneğin beş bin takipçi alacağız diyelim. Daha sonra ise sipariş vere tıklayarak siparişimizi oluşturuyoruz. Ama öncesinde bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiye yüklemek için buraya geldik. Tıkladık. Bakiye yükleme ekranına geldik. Ödeme yöntemleri kredi kartı, havale ya da manuel havale ile ödeme yapabiliyorsunuz. Örneğin kredi kartıyla beş yüz T L yükleyeceğiz diyelim. Güvenli ödeme yapa tıklıyoruz. PayTR ekranı karşımıza. Kredi kartı bilgilerimizi buraya girdikten sonra ödeme yapa tıklıyoruz ve güvenli bir şekilde beş yüz T L bakiyemizi anında hesabımıza alıyoruz.
Hiç Instagram hesabınız yok mu? Hemen girin bir tane Instagram hesabı oluşturun. En önemli nokta diyelim dükkanınız var. O dükkanınızın ismini içersin, tamam. Hemen bir tane Instagram hesabı oluşturuyorsun. Instagram hesabın varsa da direkt kişisel hesaptan profesyonel hesaba geçiriyorsun. iki. Ürünlerine ilgili gönderiler paylaşmaya başlayacaksın. Instagram'ını yeni açmışsın. Sıfır bir gönderisi yok değil mi? İlk başta en az altı gönderi paylaşacaksın. Bu gönderilerin içeriğini gösteriyorum sana. Örnek olarak bir görsel koyacağım buraya. Dükkanda hangi ürünleri sattığını tanıtacaksın. İlk başta müşteri senin Instagram'ına girdiğinde ne sattığını anlayabilecek yani. Örnek olarak ben Kıbrıs'ta en çok restoranlarla çalıştığım için örneklerim oradan olacak. Ne satıyoruz? Lahmacun, kebap, Adana, dürüm. Bunları tek tek paylaşıyorum gönderi olarak ki müşteri girdiğinde ne sattığımızı bir görsün. Bu tür indirimleri Instagram'da yapmanız size müşteri kazandırır ve bayağı bağlar aranızdaki bağ. üç. Reels'lar paylaşıyoruz. Ben mesela çalıştığım dükkanlarda diyorum ki Abi şimdi güzel gönderiler paylaştık da sen şu kebabı hazırlarken ben bir videonu çeksem olur mu diyorum. İlk baştan olur tabii falan diyor, anlamıyor. Reels'lar Instagram'da en çok müşteri ve takipçi kazanabileceğiniz yer. O yüzden ne yapıyorsunuz? Her şeyden önce gönderileri paylaştıktan sonra Reels'lar çekiyorsunuz. Ürünü hazırlarken olabilir, satarken olabilir, nasıl hazırladığınızı gösteren bir Reels olabilir. Reels için çok kafanızı yormayın, basit. Çıkartın telefonunuzu, o anda çekin, Reels atın. Yani yok böyle şatafatlı editlere falan hiç gerek yok. Doğal olsun. Daha iyi insanların güvenini kazanırsınız. dört. Reklam yayınlıyoruz. Instagram'a giriyorsunuz abi. Hangi gönderileri paylaştıysanız, diyelim indirim paylaştınız. Direkt onun reklam çıkıyorsunuz öne çıkarılanlarla. Böyle günde yüz T L bütçeyle reklam çıkabilirsiniz. Çok da güzel müşteriler kazanırsınız. Ben hep öyle yaptırıyorum. Gerçekten bayağı faydasını görüyoruz. Sonra haftada en az iki Reels ya da gönderi paylaşıyorsun. O Instagram hesabın boş durmayacak. Sürekli aktif olacak. Haftanın her günü story atacaksın, tamam mı? Bu çok önemli. Haftanın her günü story at. Diyelim dükkanı mı açtın? Fotoğrafını çek at. Diyelim online olarak satış mı yapıyorsun? Günaydın de, bugün satışlara başlayacağız de. Ama o story ekranı boş kalmasın hiçbir zaman. Her zaman ben senin Instagram'ına girdiğimde o kırmızı çemberi görebileyim. altı. Kaydedilen mesajlar ve hızlı yanıtlar. Müşteri dükkan açık olduğu süre boyunca isterse en yoğun anında olsun. Mesaj attığında hızlıca cevap ver. Müşteri o Instagram aktif olarak kullandığını görsün, emin ol sana bağımlı olacak. Hızlı mesajlar nasıl düzenleyeceğini, yani hızlı yanıtlar nasıl hazırlayacağını şimdi göstereceğim sana. Bunları yaparsan Instagram'ın çok güzel gelişir. Bana güven ve gerçekten söylediklerimi dikkate al. Emin ol para bile vermeden kimseye Instagram hesabın arşa çıkacak. Tamam mı? Sadece bana güven. Şimdi bir diğer nokta, Instagram'dan ürünleri nasıl satarım? Instagram'dan ürünleri satmak çok kolay. İlk başta iki şekilde düşünmemiz lazım. Fiziki bir dükkanın var mı? Yok mu? Fiziki bir dükkanın var mı? Müşterileri dükkana yönlendirebilirsin. Gelin dükkanımızdan satış alın diye. İki, müşterilere kargoya yollayabilirsin. Ödemeyi de havaleyle alırsın. Bu şekilde müşterilere direkt olarak ürün satabilirsin ya da dükkanına çağırabilirsin. Ha diyelim ürünlerimi nasıl satacağım peki fiyatlandırmayı? Story olarak yapabilirsin. Bir internet sitesi açabilirsin. İnternet sitesi açmak istersen şöyle bir tane site var. Hatta onu da koyacağım linkini. Girip oradan siteni oluşturabilirsin. Uygun fiyatlı da oluşturuyorlar sana siteyi. Ürünlerini direkt sitede yayınlarsan senin için daha iyi olur. Bir tane bio'ya link verirsin. Oraya tıklayan direkt siteye gider. Site üstünden alışveriş yapabilir ya da güncel fiyatları görebilir. Dükkanın hiç yok diyelim, online satış yapıyorsun. Ürünlerini dizersin. Fiyatlarını aklında tutarsın ya da yazarsın bir yere. Sana fiyat soranlara direkt yazabilirsin. Hani şey görüyorsun ya Instagram'da, <laughs> ürünün altına yazmış, fiyatını öğrenebilir miyim diye. Dükkan sahibi yazıyor, D M'den iletilmiştir efendim. Ben de gıcık oluyorum ama bu çok önemli. Niye biliyor musun? İnsanlara fiyatı yorumlarda bir kere söylersen bir daha o fiyatı sormazlar. Alacak kişi de sormaz. Ne olur? Direkt mesaj atar. E bu da ne olur? Şu an ben YouTube videosu çekiyorum ya. Sen bu videoya yorum attığında Bu videonun etkileşimini yükseltiyorsun. Daha fazla insanın karşısına çıkmasını sağlıyorsun. Bunu yap, tamam mı? Bir tane yorum at. Aynı şekilde bu mağaza sahipleri de bunu yapıyor. Mesajlara D M'den cevap verilmiştir diyor ki fiyatı diğerleri görmesin, onlar da sorsun. Onlar da yorum atsın diye teşvik ediyor. Bence çok zekice bir şey. Bu arada aklında bulunsun. Fiziki bir dükkanın yok, online bir dükkan açmak istiyorsun diyelim. Bunlarda satış yaptığında vergisini ödemen gerekiyor. Vergi nasıl ödeyeceğini falan muhasebeciden öğrenebilirsin. Ama yani bunlar vergisiz değiller. Dünyada vergisiz kazanç yok çünkü, tamam mı? O konuyu atlama, başını ağrımasın. Evet, bu video bu kadardı. <laughs> Ben de salepimi yudumlayarak bu videoyu artık bitiriyorum. YouTube kanalımdaki ilk defa ışıkları söndürmeden böyle aydınlıkta çektiğim bir gece videosu oldu. Umarım güzel çıkmıştır. Eğer kötü çıktıysa da yorumlara kötü çıktı falan yazıp moralimi bozmayın, tamam mı? Şimdilik bu kadar. Kendine çok iyi bak.